Merhaba arkadaşlar, N M G Gameplay YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla ve yeni bir oyunla daha sizinle birlikteyim değerli arkadaşlar. Yeni çıkan bir e, futbol oyunu Soccer Bing Bang adlı oyun. E, değerli arkadaşlarım, Türkiye'de Google Play Store'da yok. Birazdan nasıl indirebileceğinizle ilgili size detaylar vereceğim. Ondan önce şöyle kısacası bir bakacağız. Hep beraber bir göz açacağız. Ben de yeni indirdim ve ilk sizinle beraber giriş yapacağım. Tabii ki her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. İsterseniz videomuzun detayına geçelim. Soccer Bing Bang adlı oyun yeni çıkmış değerli arkadaşlar. Start'a basıp devam ediyoruz. Şu an hep beraber inceleyeceğiz değerli arkadaşlar oyunu. Görüyorsunuz burada İngilizce bir şeyler yazıyor. Devama basıyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz ve burada bize takım ismi istiyor. YouTube kanalımızın ismini yazalım. Tamam diyelim. Evet. Buradan bizde logo istiyor arkadaşlar. Logomuzu seçeceğiz. Şekil güzel. Şöyle yapalım. Tamam. Logo da güzel. Şöyle hemen aynı altta bastığımızda Color diyor. Değerli arkadaşlarım. Şöyle bir de renklendirelim logomuzu. Evet, bu güzel oldu. Hoşuma gitti bu logo. İlerle diyoruz değerli arkadaşlar. Ve burada bizde forma seçmemizi istiyor. Hemen formamızı da seçeceğiz değerli arkadaşlarım. Bence forma rengi güzel. Şöyle üstteki rengi de kırmızı mı yapalım? Tamam, kırmızı olsun be. İlk forma. İkinci forma hiç bakalım ikinci formaya. İkinci forma da güzel. Aslında onu da böyle sarı lacivert yapalım. Şöyle orta karışık bir şey yapalım. Beşiktaş. Evet. Lacivert yok ama siyah yapalım. Şurası da siyah beyaz yapalım değerli arkadaşlar. Evet. üç formamızda Türkiye'nin üç büyük takımına ithafen bu şekilde yaptık. Sarı kırmızı, siyah sarı ve siyah beyaz gibi renklere bölüdük formalarımızı. İleri diyelim. Burada değerli arkadaşlar takımımız gördüğünüz gibi burada şöyle tıkladığımızda takımın şu altta iki dönen ok işaretine tıkladığımız zaman oyuncularımız da değiştiriyor. Evet, bize verdiği takım bu. Takımımızı seçiyoruz ve ileri diyoruz. Evet, takımımız, oyuncumuz şöyle bize parmak izi istiyor. Evet, bastık parmak izini. Bakalım ne olacak. Evet. Kuruldu. Welcome to N M G Gameplay diyor. Hoş geldiniz diyor. Tamam, hoş bulduk.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi şunu söyleyeyim size. Değerli arkadaşlarım, indirmek için video yorum kısmına tıklıyoruz. Gidiyoruz değerli arkadaşlar. Oraya indirme linki bırakacağım. A P K linki, onu indirip direkt yükleyebiliyorsunuz. Onun dışında değerli arkadaşlarım bir de Google Play Store linkini de bırakacağım ama Türkiye Google Play Store'da olmadığı için indirmesi biraz zor olacak. Hangi ülkede yayınlandığını da e, göremedim değerli arkadaşlarım. E, daha doğrusu öğrenemedim. Onu da öğrenirsem size bilgisini veririm. Değişik bir oyun. Şurada birini seçelim bakalım. Şut seçiyoruz. Böyle değişik bir oyun. Evet. Oyuncularımıza antrenman yaptırabiliyoruz. Bu şekilde şu an oyuncularımıza antrenman yaptı. Maçı izliyorduk. Maçı atladı ama anlayamadım burada bir durumu. Antrenman bölümümüzü açtık. Şu an oyuncularımız antrenman yapıyor. Ama hemen şurada geri çıktığımızda bize yeni bir bölüm açıldı. Asya Futbol Ligi diye bir bölüm çıktı. Devam edelim bakalım değerli arkadaşlarım burada. Hemen şöyle devam ediyoruz ve burada bize bir yol açılmış oluyor. Black diyoruz. Challenge diyoruz. Oynamaya başlayalım bakalım. Bakalım nasıl bir maç yapabiliyoruz. Evet. Tahmin ediyorsam online bir maç mıdır? Evet. Şu an takımlar sahaya çıkıyor. Ve maçımız başladı. Bu şekilde değerli arkadaşlarım görüyorsunuz. Bu da aslında bir tür menajerlik oyunu, bilginiz olsun. Evet. Maçı bitiriyoruz değerli arkadaşlarım. Ve bir sıfır alıyoruz maçı. Görüyorsunuz. Maçı atlayabiliyoruz da bu şekilde. Devam ediyoruz. Challenge diyoruz hemen. İkinci maçımıza da başlıyoruz. Riyad. Acaba Türk takımları falan da var mı? Oynayabilir miyiz? Bu Suudi Arabistan takımı Riyad. Ve maçımız şu an devam ediyor değerli arkadaşlarım. Görüyorsunuz. Atağımız var mı? Yok. Şurada takımımızı görebiliyoruz. Geri gelebiliyoruz. Ve isterseniz değerli arkadaşlarım maçı buradan bitirebiliyorsunuz. İlerleyebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz ileri alabiliyorsunuz maçı. Durdurup tekrar Bir de basıyorsunuz ve üç iki yenildik değerli arkadaşlar bu maçta. Değerli arkadaşlarım oyun bu şekilde, hoşunuza gittiyse dediğim gibi video yorum kısmında linkleri var. Oradan gidip indirebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz oyunlarımızın devamı gelecek. Bilginiz olsun. Bugünkü videomuzdan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.